Saçmalama ya. Nazlı bile ışık kapalı uyuyor artık.
Beni ilgilendirmez. Ben ışık açık uyurum. Yok açmam derseniz bak ben gidiyorum odama bak. Hı.
Kızlar, bakın aklıma ne geldi. Şimdi yatağımıza geri dönme operasyonu başlatacağım. İzleyin.
Ezikler, ben bu ışık açık duracak demedim mi demedim mi?
Biz kapatmadık ki.
Biz kapatmadık ki. Çocuk kandırıyorsun sanki. Şimdi sen o ışığı kapatıp yerine oturmadın mı?
Bak, biz kapatmadık.
Zaten canım hani voltaj falan düşüyordur herhalde değil mi?
He.
Ezikler, ne oluyor ya?
Eyvallah biz buradayız yani gördüğün gibi.
O ışık niye gidip gidip geliyor ki o zaman?
Bilmem, belki de dediğin gibi voltaj düşüyordur.
Ya tabii kesin öyledir.
Ondandır değil mi?
Tabii şeyden değilse.
Neyden değilse? Aa!
Aa, yok yok, ondan değildir.
Doğru doğru. Yani geçen geldiğinde size bir şey yapmam demişti zaten.
Kim demişti? Kim göründü ki?
Önemli değil Kıvılcım. Leyla'ya bakma sen, voltajdır o.
Değil mi, değil mi? Ondandır. Kızlar bakın ben size ne diyeceğim. Hani siz böyle yerde yatıyorsunuz ya. Ben size acıdım. Gelin biz beraber yatalım. Hani dört kişiyiz ama sığışırız iyi kötü biz.
Aa, ama sen şimdi üç tane ezikle yan yana yatamazsın, rahatsız olursun.
E ne yapalım artık canım, katlanacağız yani. Yani kıyamadım size, kıyamadım.
Ne yapalım o zaman?
E madem ısrar ediyorsun.
Selin'cim bana bir bardak su getirir misin?
Yok artık Kıvılcım.
Aa ne var canım, susadım. Ya da sen dur, ben Sait'e söyleyeyim o getirsin. E madem evimizde kalıyor bir iş arasın değil mi? Sait.
Of tamam Kıvılcım ya, tamam getiriyorum. Ay. Dur ya.